Şöyle bir resim alalım başkanım. Geliyordu, gelirler. Muhammed abi. Ha, tamam, o iyi. Oo, başkan. Aa, Musa Tekiye vurmuşsun. Çevreyi toplamış. Merhaba kardeşim. Gel, hoş gelmişsiniz gençler. Buyurun fotoğraf alayım abi. Merhaba.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Abla merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi dayı Allah. Şöyle bir resim alalım. Gel Yunus. Geliyorum başkanım.
Hadi.
Dayı ne var? Sağ ol dayı, Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Merhaba. Para nerede?
Vallahi bilmiyorum, buralardaydı, dağıldılar. Cansu abi hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Merhaba Nedim.
He, aynen.
Merhaba yeğenim.
Merhaba.
Hemen bir resim Hemen bir resim, hemen bir resim.
Abi merhaba, hoş geldin.
Hemen bir resim. Gel, gel. Erken başladı, erken gel.
İşte Kolay gelsin.
enişte ne yapıyor? Hoş geldin.
Merhaba.
Sağ ol.
Gençler. Nimet ne yapıyorsun?
Merhaba yeğenim. Merhaba. Gel şöyle.
Gençler merhaba.
Gel.
Gel enişte gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Başkan hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin ya. Seni ben doğum günü görüşeceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Şöyle bir aile resmi çekelim. Çekelim, çekelim. Gel. Şey, nerede bu? Şurada gel. Başkan gel. Çekiyorum. Eyvallah abi. Sağ olasın. Sağ olasın.
Ne diyor başkanım, ne diyor yavrum?
Hayırlı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne diyeyim ya? Hoş geldin.
Dayı şöyle bir resim alalım, gel. Gel. Gel, gel, koçum gel.
Nevzat gel. Geç geç.
Herkes
Başkanım gel.
Sağ ol. Merhaba. Gel, gel abla gel. Gel gel sen gel.
Gel gel sen.
Sevine.
Gel gel.
Değil bu. Bundan bakacağız resimlere.
Gelin gelin. Hanım alsın sen.
Berat.
Bunu alalım hemen. Gel hemen iki dakika bir resim.
Lan ne var sanki alma sen ya.
Alırız alırız.
Gel lan sana gel.
Gel sıra.
Gel gel sen gel. Gel
Gel hemen.
Birlikte ne diyorsun be?
İyi Murat'ım ya.
Lan bu ne
Evet işte ya.
Ne diyorsun dayı?
Başkanım hoş geldin.
Sağ olasın.
Başkanım hoş geldin. Merhaba.
Gel resim alalım. Gel.
Böyle bakalım abi.
En iyi benim zaten. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba gel.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Gel. Cümleden hoş geldiniz.
Gençler merhaba. Başkan gel. Başkan biraz daha kaysak buradan geri. Evet, çekiyorum. Hazır kahveli.
Teşekkür ederim. Gel bir resim alalım hemen.
İki dakika. Gel alalım. Çekiyorum abi. Böyle bakalım. Bozmayalım. Tamam mı?
Ay afiyet olsun. Ben erken başladım bu işe. Dur.
Merhabalar.
Dayıcım böyle alayım seni.
Merhaba başkanım.
Dayıcım, İrfan dayı. Gel gel. Şöyle bir yakışıklı resim alalım.
Gel
Tabii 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 bu anı ölümsüzleştirelim. Bu anı ölümsüzleştirelim hadi. Hadi yavrum.
Evet böyle bakalım.
Kafasını yavrum. Kurtlar kafayı kaldırsın.
Şey.
Bu adamın ismini ne?
Ses deneme.
Emrah yazmış. Ben sana Emrah yazdım.
Ses deneme. Şey.
Tamam.
Benim ile yaylaya oy oy cengalar püskülü geleni alacağım da geleni alacağım, geleni alacağım da geleni alacağım. Öp anamın elini, öp babamın elini, öp anamın elini, öp babamın elini. Arman yerimiz olur, oy oy cengalar püskülü, yel savurur toz olur da yel savurur toz olur, yel savurur toz olur da yel savurur toz olur. Gelme bizim kapıya, oy oy cengalar püskülü, eller duyan söz olur da eller duyan söz olur, eller duyan söz olur da eller duyan söz olur. Dağlara şaşırırım yolları, dola boynuma dola yarım beyaz kolları, duman çöktü dağlara şaşırırım yolları, dola boynuma dola yarım beyaz kolları.
Muhabbet ediyor ya. Oo, bacanak olsun ya.
Şöyle bir gel.
Sohbet edeceğiz. Merhaba gençler. Nusret şöyle bir gel. Gel gel şöyle gel. Gel. Oraya geleceğim. Başkan yanıma gelin. Başkanla bir çekilelim. Hoş geldiniz. Damat Bey. Damat Bey, kovma, cezalandırmam seni. Kovma, kovma. Cezalandırmam seni. Selamünaleyküm.
Başkan merhabalar.
Oo başkanım. Ne diyorsun dayı, nasılsın? Ne var ne yok? İyi, Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Sağ ol. Merhaba. Gel İzzet dayı, şöyle bir resim alalım ya. Buyurun ya bir. Sağ ol dayı.
Sağ ol dayı.
Yaptık biz daha. Gel şöyle resim alalım. Damat Bey. Merhaba dayı.
Merhaba. Evet, böyle bakalım. Böyle bakalım abi. Böyle bakalım abi.
Yine Hatipli Kültür Dayanışma Yardımlaşma Derneğimizin yönetimini sizlere arz ediyorum. Arz ederken de kıymetli dostlar buraya davet ediyorum. Yine buraya değerli dernek yöneticilerimizden Şerafet Çelik'i kürsüye arz ediyorum. Yine dernek yöneticilerimizden Erhan Kocabay'ı kürsüye arz ediyorum. Yine dernek yöneticilerimizden Muhammed Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum. Yine dernek yöneticilerimizden Ünal Tanrıverdi kürsüye davet ediyorum. Yine dernek yöneticilerimizden Murat Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum. Yine dernek yöneticilerimizden Hamza Kocabay'ı kürsüye davet ediyorum. Kıymetli dostlar, değerli Hatipli Kültür Dayanışma Yardımlaşma Derneği yöneticileri bekleniyorsunuz kıymetli dostlar. Yine davetlerimiz içerisinde Gençlik Kolları Başkanımız ve aynı zamanda yine davetlerimiz içerisinde Kadın Kolları Başkanımızı da buraya tekrardan davet ediyorum. Kıymetli dostlar, dernek yöneticilerimiz Şerafet Çelik, Sayın Şerafet Çelik geldi. Yine Erhan Kocabay. Erhan dayı bekleniyorsun, birazdan yersin, gel. İki dakika sonra. Erhan dayı gel. Ünal Tanrıverdi. Sayın dernek yöneticilerimize Ünal Tanrıverdi.
Erhan Kocabay. Efendim son çağrılar. Sayın Hamza Kocabay. Dernek yöneticilerimizden Hamza Kocabay. Hamza yok. Evet, Sayın Hamza Kocabay. Ha geldi. Evet. Evet, ben konuşmalarını yapmak üzere o zaman mikrofonu kıymetli dernek başkanımız Mustafa Öztürk Başkanıma bırakıyorum kıymetli dostlar. Gel başkanım.
Mustafa abi fotoğraf alalım.
Evet, o zaman Evet, mikrofonu ben dernek başkanımız Sayın Mustafa Öztürk'e davet ediyorum kıymetli dostlar.
Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi üzerinize olsun. Kıymetli belediye başkanım, kıymetli değerli misafirlerimiz, çok gurur duyduğum hatip üyelerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla on ikincisi düzenlediğimiz pikniğimiz, şölenimiz, şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hatip halkım, bizleri buraya gelmemizde birlik ve beraberliğine vesile olan Rabbime hamdolsun. Kıymetli üyelerimiz, öncelikle başta bugüne kadar derneğimize emeği geçen başkanlarıma, ağalarımıza, hanım ağalarımıza, siz değerli üyelerimiz hepinizden Rabbim razı olsun. Derdimiz, uğraşmamız, derneğimizin daha ileri gitmesi için gece gündüz durmadan çalışacağımızdan asla şüpheniz olmasın. Kıymetli misafirlerimiz, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde göreve geleli on beş ay oldu. Bu süre içinde yaptıklarımızı sizleri hatırlatmak isterim. İlk işimiz deprem kampanyası. İki, iki kez piknik şölenimiz. İki iftar, iki iftar, bir Çanakkale turu, öğrencilerimize burs ve geçmiş dönem aidat borçlarının azamiye indirmesi, kırk kişi derneğimize üye yapılması, bunların sizlerin sayesinde gerçekleştik. Sizlere ne kadar şükretsek azdır. Rabbim sizden razı olsun.
Değerli Hatip halkım, bu pikniğimiz altıncı ayın ikisi iki bin yirmi dört olan pikniğimizi liseliler sınavı olduğundan altıncı ayın dokuzu tarihine aldıktan sonra kısa süre sonra üniversite sınavları olduğundan bugüne ertelenmiştir. Sizlerin anlayış ve gösterimizden dolayı ne kadar şükretsek azdır. Tek derdimiz bir Hatiplimizin mağdur yaşamaması için bu tarihlere oynama olmuştur. Kıymetli misafirlerimiz, süremiz kısıtlı olduğundan hatalarımız, eksiklerimiz, yapamadıklarımız veya gözden kaçmış olabilir. Sizlerin anlayış göstermesini canı gönülden arzumuzdur. Biliyorum, çok yoruldunuz. Cebinizdeki gücünüz de bu birlik ve beraberlik oluyor. Ve Hatipli halkı çok şükür buradayız. Piknik programına son bir hafta kala başlandı. Bu süre içinde gecemizi günümüze katarak bugüne getirdik. Bu süre içinde sponsor konusunda bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ederiz. Rabbim, Rab, Rabbim razı olsun. Sponsorlarımızdan resmi olmayıp minimum seksen doksan bin, otuz bin belediye başkanımız Cansoy Eraslan karşılamıştır. Kendilerine teşekkür ederiz. Kıymetli Hatip halkım, Peygamber Efendimiz cennet anaların ayakları altındadır. Hadisi, hadisiyle cenneti kazanmaya anneyi vesile kılmıştır. Dinimizin kadına ve anneye verdiği değeri göstermiştir. Annelerimizin günü mutlu olsun. Huzurlu bir toplumun temeli sağlam bir ailedir. Annelerimiz ailenin temel direği ve toplumun geleceğidir. Değerli üyelerimiz, bundan sonraki süreçte en kısa zamanda gençlik kurultayını kurup gençlerimizle faaliyetlerimizi sizlerle paylaşacaktır. Bunun akabinde en çok hayalim dediğim derneğimizin daha iyi yere taşınması olacaktır. Bunu hep birlikte başarımızdan asla şüphem yoktur. Bu da sizlerin sayesinde inşallah başaracağız. Değerli Hatip halkım, ben sadece İstanbul'la irtibata geçmiyorum. Hatiplisiyle, Niksar'ıyla, Tokat'ıyla, Avrupa'sında, dünyanın dört bir yaşında yaşayan insanlarımızla irtibata geçiyorum. Bizim tek derdimiz, derneğimiz bize yetersiz. En kısa zamanda herkesle istişare edip derneğimizi en iyi yere taşıması için elimizden gelen her türlü gayret yapacağız. Bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun.
Kasabası Belediye Başkanımız, Hatipli Belediye Başkanımız Sayın Cansoy, Sayın Cansoy Eraslan Başkanımı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum, kürsüye arz ediyorum. Sayın Başkanım,
Sayın Dernek Başkanım, değerli yönetimi ve kıymetli dernek üyelerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı genç kardeşlerim. Hepiniz on ikinci geleneksel piknik şölenimize hoş geldiniz. Kasabamızdaki belediye e, meclis üyelerimizin, muhtarlarımızın ve kasaba halkımızın sizlere kucak dolusu selamlarını getirdim. Malum e, hayvanlar dışarıda otladığı için, kendileri gelemedikleri için temsil olaraktan beni gönderdiler. Hepsinin sizlere saygı ve sevgilerini iletiyorum. Bugün çok anlamlı bir gün. Bugün Anneler Günü. sekizinci Geleneksel Piknik Şöleni'ndeki dernek başkanlığı dönemimde de Anneler Günü'ne denk gelmişti. Bugün de yine Anneler Günü'ne denk geldi. Anneler bizim baş tacımızdır. Buradan başta şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum, ellerinden öpüyorum. Dernek bizim e, genel kültürümüz. Derneğimize sahip çıkmamız, e, derneğimize sahip çıkmamız lazım. Dernekçiliğin ne olduğunu ben de bildiğim için her zaman derneğimizin, dernek üyelerimizin ve İstanbul'daki halkımızın yanında olacağımıza buradan söz veriyorum. Hepinizi saygı, sevgilerimle selamlıyorum. Bugün çok vaktinizi almak istemiyoruz. Bugün burada piknik yapıp eğlenmeye geldik. Sağ olun, var olun.
derneğimizin Kadın Kolları Başkanı yine hanımefendi Satılmış Tanrıverdi hanımefendiyi mikrofona arz ediyorum. Kıymetli dostlar, Satılmış Başkanımın duygu düşüncelerini almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Güzel Hatiplimizin değerli misafirleri, bu sene on ikincisi düzenlenen geleneksel piknik şölenimize hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günün düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hatipli Kadın Kolları olarak her türlü etkinliklerin düzen-, düzenlenmesine maddi ve manevi desteklerimiz devam etmektedir. Bu güzel şenliğimizin amacı bize kilometrelerce uzakta olan Sıla-i Rahimimiz, köyümüz, köyümüzü bir günde olsa yanımıza hissetmektir. İşimiz, çocuğumuz, okulumuz, geçim telaşımız, hayat koşturmaları gibi bu nedenlerle ayrıldığımız, ayrılmak zorunda kaldığımız köyümüzü hatırlamaktır. Yılda bir gün dahi olsa belki bir yıl görmediğimiz eşimizi, dostumuzu, komşumuzu, çocukluk arkadaşlarımızı görme fırsatını yakalamaktır.
Sizden isteğim bugünümüzün kıymetini bilerek sevgi, saygı, kardeşlik ortamında güzel güzel şenliğimizi geçirme, geçirmek. Bize yakışan şekilde huzurlu ve en önemlisi neşe dolu olarak. Tesadüfün güzeli bu ya, bugün aynı zamanda Anneler Günü. Hayatımızın en önemli, en değerli parçaları annelerimiz. Cennet annelerin ayakları altındadır diyen Peygamber Efendimizin hadise nail olan annelerimizin günü. Şairin de dediği gibi, ana başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. Bu duygu ve düşüncelerle uzaktan yakından pikniğimize gelen tüm misafirlere keyifli bir gün diliyorum. Başta şehit ve gazi anneleri olmak üzere tüm annelerin, anne adaylarının anneler günü kutlu olsun. Mutlu bir mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Nevzat Tanrıverdi. Sayın Nevzat Tanrıverdi kardeşim de mikrofona kürsüye arz ediyorum.
Sevgili Hatipli halkı, çok değerli belediye başkanım, değerli dernek başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz, değerli sponsorlarımız, sevgili misafirlerimiz, her yıl olduğu gibi bu yılda on ikincisi düzenlenen geleneksel piknik şölenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle gençlik konusunda bir konuşma paylaşmak istiyorum. Gençlik hayatımızın en önemli dönemlerinden biridir. Bu aşamada biz gençler hayal gücümüzün, enerjimizin, merakımızın doruk noktasındayız. Bu dönemde geleceğimize yön vermek, hayallerimizi gerçekleştirmek için birçok fırsatla karşılaşırız. Bir genç olarak her birimizin kendi özgü deneyimleri ve hedefleri vardır. İşte bu yüzden gençlik dönemi herkes için farklı bir anlam ifade etmektedir. Kimimiz kariyer hedefleri peşinde koşarken, kimimiz kişisel gelişimimize odaklanırız. Kimimiz spor ve sanatla uğraşırken, kimimiz ise sosyal sorumluluk projelerine dahil oluruz. Her birimiz kendimize özgüven, özgü yeteneklerimiz ve hedeflerimizle gençlik yıllarını dolu dolu yaşamalıyız. Gençlik dönemi büyük fırsatlarla birlikte beraberinde bazı zorlukları da getirir. Bu dönemde kararları daha da önemlidir ve yanlış tercihler veya kötü alışkanlıklar uzun vadede olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Bu yüzden gençler olarak kendimize ve çevremize dikkat etmeli, sağlıklı ilişkiler kurmalı ve doğru seçimler yapmalıyız.
Geleceğimizi şekillendiren bu dönemde kendimize güvenmeli ve hedeflerimizin peşinden koşmalıyız. Gençlik aynı zamanda topluma katkı sağlama fırsatıdır. Gençler enerjilerini ve yaratıcılıklarını toplumsal problemlerin çözümüne yönlendirebilirler. Sosyal yardım gibi e, alanlarda gençler önemli rol oynayabilir. Bu sorumlulukları üstlenmek belki de hayatımız boyunca hatırlayacağımız en değerli deneyimlerden biri olabilir. Sonuç olarak gençlik dönemi hayallerimizi gerçekleştireceğimiz, kendimizi keşfedebileceğimiz bir fırsattır. Toplumun geleceği gençlerin ellerindedir. Onların eğitimi, sağlığı, mutluluğu ve sosyal gelişimi bir ülkenin kalkınması ve ilerlemesi için hayati öneme sahiptir. Bu nedenle gençlere yatırım yapmak, onları desteklemek ve onlara güvenmek her toplumun öncelikli görevi olmalıdır. Doğru yolda ilerlemek, iyi bir eğitim almak, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek ve sosyal sorumluluklarımızı yerine getirmek bu süreçte önemlidir. Birlikte çalışarak toplumumuzun geleceğini şekillendirebilir ve dünyaya pozitif bir etki bırakabiliriz. Sevgili hemşehrilerim, arkadaşlarım, gençlik dönemimizin değerini iyi bilmeli ve bu yılları en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Unutmayalım ki gençlerimiz geleceğimizin mimarlarıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygı ve sevgilerimle.